O konuyu da anlatacağız inşallah. Beytül Makdis'te ibadet halinde Zekeriya Aleyhisselam geliyor. Hazreti Meryem daha çocuk o yaşlarda. Zekeriya Aleyhisselam geliyor onun yanına. Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Ali İmran suresinde muhterem Müslümanlar. Ali İmran suresinde 37. ayette anlatılıyor. Küllema dakhala aleyha Zekeriya'l mihrabe. Zekeriya Meryem'in yanına o mihrap denen yere girdiğinde vecede indeha rizqa. Bakıyor ki orada bir takım rızıklar var. Kışın yaz meyveleri, yazın kış meyveleri. Enteresan. Şaşırıyor. Ve diyor ki Kale ya Meryem, ey Meryem, ennâ leki hâzâ. Bunlar sana nereden geldi? Hazreti Meryem diyor ki Kâlet huve min indillah. Bunlar bana Allah'ın katından geldi. İnna Allaha yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Allah hesapsız kullarına rızık verir. Zekeriya Aleyhisselam'la Meryem'in arasında, Hazreti Meryem'in arasında bu konuşma geçince Hazreti Zekeriya'nın zihninde bir ışık. Diyor ki Allah yazın kış meyveleri, kışın yaz meyveleri veriyor. Bu bedenden de bir insan yaratır. Hunalike da'a Zekeriya Rabbe. Ve hemencecik, hemencecik orada dua ediyor. Kâle Rabbi hebli min ledünke zürriyeten tayyibe. İşte çocuk isteyen kardeşlerimiz bu duayı yapabilirler. Kur'an-ı Kerim'in bize öğrettiği dualardan birisi. Ey Rabbim, katından, rahmetinden, merhametinden bana tertemiz bir soy ikram et. Ve Allah Teala duasını kabul ediyor ve Yahya Aleyhisselam ona ikram ediliyor.